Tekrar birlikteyiz. Galatasaray maçının ilk yarısı bir sıfır tamamlandı. Galatasaray Yunus'un golüyle Alanyaspor karşısında bir sıfır önde ilk yarı skoru. Antep'te artı sekiz var. E, iki uzun var incelemesi oldu. Paulista'nın sakatlığı oldu. Ve Beşiktaş'ın e, Immobile'nin ayağından penaltı noktasından bulduğu golle ilk yarıda bir sıfır üstünlüğü var. E, artı sekizin artı üçü e, tamamlandı. beş dakikalık daha e, oynanması gereken süre var. Biz e, Galatasaray maçından başlayalım. Galatasaray maçında Sara'nın asisti, Yunus'un golü. İlk yarıda oynanan oyun. İlk on beş dakika kritik demiştin Ümit. Gol yirmi sekizde geldi. Evet. Aradığı golü buldu. Kalesinde de bir tane Cordova'nın getirdiği pozisyon dışında hemen hemen pozisyon yaşamadı Galatasaray. Evren, neler söyleyeceksin? Nasıl buldun ilk yarıda Galatasaray'ı? Beklediğin futbolu gördün mü? Veya dikkati çekmek istediğin noktalar var mı? Tabii biz iki maçı birden izlediğimiz için zaman zaman gözümüzden kaçan şeyler oluyor.
Kaçtı, evet. E tabii ben biraz daha Galatasaray maçına odaklandım.
Hı hı.
Yani Beşiktaş maçını da izledim ama e, yani Galatasaray çok tempoyu artırmadı. Yani baktığın zaman evet oyun hakimi. E, Alanya'nın zaten bir belirlediği bir oyun var. E, <clears throat> geriden oyunu kurup topla çıkmak. Yani o riskleri alıyor. Galatasaray da o alanda basıyor. Aslında çok da yorulmadı Galatasaray. <clears throat> Mertens e, o baskıyı kısaldı.
Ha, oyunun boyu çok uzamadı. Evet, evet, kısaldı.
Yani oradan dolayı bir avantaj Galatasaray adına bu. Mertens o bölgede baskılarını yapıyor. Tabii ki yorgunluk var Mertens'te gözüküyor. Hani pozisyonları biraz geç gidiyor falan ama yine maçın ilk yarısında Yunus e, takımın en diri oyuncusu. Evet, Barış diğer maçlara göre biraz daha hareketli. Biraz daha oraları zorluyor. E, orta saha üstünlüğünü zaten Galatasaray aldı. Yani Torreira ile beraber, Sara'yla beraber o bölgede üç dört kişi iyi basıp topu kapıyorlar. E, Sara'nın attığı müthiş bir pas var. Yani yine orada klasını gösterdi Yunus'a. E, çok güzel gol. Ha, yine savunma anlamında e, Galatasaray yine ön tarafta o riskleri alıyor. Alanya oradan o final paslarını çok iyi atamıyor. Aslında biraz daha orada onları değerlendirmişse Alanya.
Başlamadan bitiyor.
Evet, o bitiyor. Yani onu bir türlü sonuçlandıramıyorlar. Ee, ilk yarıda gol atması evet önemli. Şimdi ben ikinci yarıya bakacağım. Yani ikinci yarı yine bir on beş yirmi dakikalık bölüm çok önemli. Ama ilk yarı geneline baktığın zaman duran top çok fazla buldu Galatasaray. Mesela en büyük özelliği o ama duran toplarda hiç vuramadı. Yani burada bazen oyun çözülmediğinde Galatasaray hep bunu kullanıyordu. Bu sefer bir türlü o duran toplarda e, hep rakip vurdu topu. E, kornerlerde özellikle. Çünkü üstte çok korner kullandı. E, Jakobs baktığında bekler olarak savunma yönleri iyi. Hücumda e, Jakobs orayı çok kullanıyor. Kaan da gerçi çıktı. Birkaç ortaları yaptı. Sadece Icardi o bölgede üçüncü bölge çok yalnız. Yani orada o yedi kişinin arasında e, duruyor. Yani oralara biraz daha hareketli olmak lazım. Mertens çok yaklaşamadı o, böl- o bölümlere. Çok geriye geliyor yine Icardi mecburen. İşte orada kimi kullanıyorsun? Yunus'u arkaya koşularla, Barış'ı. Ee, yani ilk yarı baktığında Galatasaray adına çok kötü bir durum yok.
Ümit yoktu aramızda ama biz seninle bir ya da iki kez masaya yatırdık. Yani doğru ya da yanlış diye değil. Sadece sorguladık.
Evet.
Barış'la Yunus sol sağ başlıyor, değişiyor. Ne zaman değişti? Pozisyonlar başladı ve gol geldi.
Gol geldi. Bu sefer ters ayaklı durumda başladılar.
Ne diyorsun buna? Evet.
Normalde bir şey başlıyor biliyorsun Barış'la orada.
Hı hı, hı hı.
Sonra değişikten sonra Bu maç sanki daha iyi oynuyor Yunus bu tarafta. <coughs> Ters ayakla. Barış o tarafa geçince biraz hareketli oldu.
Barış'ın da bir iki pozisyonu var.
Bunu var.
Hani kalecinin kurtardığı var, çaprazdan evet, çekip vurduğu var.
Çekip vurdu. Ceza sahası içinde var.
Sanki ikisinin de etkinliği artıyor gibi, bilmiyorum ne düşünüyorsun?
Artıyor, artı.
Bu maça özel mi yoksa?
Zaten iki tane en diri adamın hem genç hem orada e, sprinter oyuncuların ikisi. Yani Mertens, Icardi ile bu baskıyı veya bu top sürmeleri fazla yapamazsın. Onlar maçın kaderini değiştirecekler ve öyle oldu. Tabi burada ikinci yarı e, Sara'nın da performansı çok önemli. Yani yetmişten sonrayı da çok merak ediyorum ben. E, o dediğimiz hani o oyundan düşecek mi Galatasaray? Ve o bölümde bir bocalama geçirecek mi?
Hı hı. Aynı travma.
Tek düşündüğüm ama ilk yarıya baktığında e, Galatasaray adına işler iyi gidiyor.
Ee, Ümit sen neler e, aldın notlarının arasına Galatasaray maçının ilk yarısından bize e, hangi noktaları e, öne çıkaracaksın?
Yunus benim Adana Demir'den oyuncum. O zaman ben de sol ön, sağ ön oynatıyordum.
Hı. Hı hı.
Liverpool'da da bir tarafta Mane oynuyordu, bir tarafta bu oynuyordu.
Doğru.
En önde de o zaman Firmino oynuyordu. Zaman zaman Firmino böyle üç dört orta sahaya yanaşıyordu. dört, bazen bu ikisi en önde kalıyordu.
İşte o e, Liverpool'un formülünde şeydi ya Klopp'un, Firmino gizli dokuz şeyi öyle e, parlamıştı.
Evet. Ve çağırdım bunu haftanın iki günü, üç günü. Devamlı Muhammed Salah'ı izletirdim. Bak derdim, Muhammed Salah hiç yarı sahanın, yani kendi sahasında, yarı sahanın bu tarafında hiç topla buluşuyor mu böyle? Bir kontak, iki kontak, üç kontak, dört yok. Nerede? Artık rakip sahada. Ve ne yapıyor? Devamlı beklerin, stoperlerin arkasından koşu, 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 koşu. Sen ne yapıyorsun? Geliyorsun orta sahada top alıyorsun. on numara gibi, oyun kurucu gibi. Bir enerjini tüketiyorsun. Önde harcayacağın enerjiyi burada harcıyorsun.
Hı hı.
Yani bunlar attığı golde gördün mü koşuyu?
Evet.
Devam bak. İçeri doğru kat edip savunmanın arkasına. Çünkü rakibin önünden yaptığın hiçbir koşuda ofsayta düşmezsin. Rakibin önünden yapmak, koşu yapmak ne demek? Yani iki stopere düşünün şöyle. Şunu şöyle düşünelim. Şu koşuyu şuradan atarsan ofsayta düşme şansın yok.
Hı.
Ama dışından atarsan yüzde elli ofsayta düşme şansın var.
Mesafe daha kısa olduğu için değil mi? Yani bu taraftan.
Hayır yok.
Yok hayır.
Önü, şu, mesela şu bardağı alabilir miyim Evren abi?
Şelteriz almak derler ya.
Evren abi şunu alabilir miyim?
Şöyle yani.
Evet evet.
Hayır şu abi şu iki stoper alsın bak.
İkisinin arasında mutlaka.
Şu iki stoper.
Suyumu alayım ama.
Tamam. Şu kenar oyuncusu. Bak buradan gelmek demek yani onlar seni görüyor. Önünden koşu atıyorsun. Önünden. Ve bu adam seni takip edemez. Aslında etmek zorunda. Ama dışından koşuyor. Yani be-
Hemen bir şey iki gün önce Tadic'in yaptığı koşu golde.
evet. Evet.
İkisinin arasından gitti, ofsayta düşmeden beraberlik golünü attı.
Anlatabildim mi? Avrupalılar genelde bunu yapar. Şimdi bir tane koşu. Yunus bunu, Yunus bundan beş tane daha yapsın. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kerem'den daha fazla bonservis getirir.
Lüzumsuz yerde lüzumsuz toplar. Yani yarı sahaya gelip yarı sahada topla oynamalar, ne bileyim lüzumsuz driplingler kendi enerjisini tüketiyor. Halbuki Yunus yetenek olarak Barış'tan da Kerem, Kerem'den de yetenekli. Bunun farkında olduğunu bildiği için bazı şeylerin ihtiya- bazı şeylere ihtiyacı olmadığını düşündü. O değil işte. Futbol öyle bir şey değil. O ihtiyacın olan şeyler bunlar işte. Savunma arkası yapacağın koşular. Sen yarı sahaya geliyorsan top almaya gelme. Takım savunmasına yardım etmeye gel. Topla ilişkilerini, topla enerjini üçüncü bölgede kullan. Bu koşuları oraya at. Ve bugün yani Barış'ın solda, Yunus'un sağda golde öyleydi. Olması çünkü Barış da geçen senenin sonlarına doğru sol ön oynarken yine Alanya maçıyla başlamıştı böyle.
İyi işler yaptı, evet.
İçeri girip sağ ayağının içiyle
Vurdu.
Ee, heh, Yunus ama o şutları da mesela Salah dedin ya, yine şeyde attı biliyorsun Salah bir tane ampul gibi astı iki gün önce.
veyahut da buradan Yunus içeri girip sol ayağının içiyle denemesi lazım.
Yani onları az deniyor ama. Yani şutu konusunda bilmiyorum, sen hocasısın.
Kim? Yunus mu?
Ee, Yunus'un heh, nasıl belki yoktur hani.
Denemesi lazım işte. Neden? Ama Murat abi var bak.
Var var. Bir ama biraz daha kaleye yakın yapması lazım.
Hı.
Çok affedersin bizim orada hani futbol teriminde vardır. Öküz gibi topa vurur derler. Böyle bir terim vardır.
Vurur mu?
Ya da öküzü öldürür derler. Boğa, hani Hami vurduğu zaman öyle derlerdi, hatırlıyor musun?
Tabii devirir derlerdi.
Adana Demir Galatasaray'a attığı golleri hatırlasın.
Abi bu bir topa vurur normalde. Normalde bunun bir frikik kabiliyeti vardır. Bak bu çocuğun duran top yeteneği vardır. Ama tabii kolay değil. Şimdi şöyle anlatayım. Ben bir savunma oyuncusuydum. Bir tek cepheden frikikleri Pierre kullanırdı ama kornerleri ben kullanırdım. Ama Alex yoktu. Şimdi Alex'in olduğu yerde duran topa gidebilir misin? Şimdi burada da Mertens'in olduğu yerde, Sara'nın olduğu...
Sara.
Tabii.
Halbuki o sorumluluğu alacak. Ceyhun'un kulakları çınlasın. Laurent böyle yaptı. Dedi ki, Ceyhun dedi. Bak bu topu dedi önce Ortega kullanacak. O yok mu dedi. Abdullah kullanacak. O dedi yapmıyor mu? Stevic kullanacak. Ceyhun tamam hocam dedi.
Sonra <laughs> topa.
İlk frikik oldu, baktım top Ceyhun'un elinde, üçü kenarda bekliyor. <laughs> Üçüne de topu vermedi.
Sonra Ceyhun gitti ama değil mi?
Ya başka bir şey. <laughs> Ama özgüven de önemli bir şey Evren abi.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Yunus bunu yapsa, Yunus çok yetenekli oyuncu.
Abi çok bence. En azından sağ taraftan yani Sara'yla biri değişebilirler, vurabilirler.
Yunus'un kısa mesafede topsuz da drip, yani turbosu inanılmaz aslında. O ritme yaklaşıyor yavaş yavaş.
Peki Sara için ne diyorsun?
Oynadıkça.
<clears throat> Beklentileri e, tartışıyorduk sezon başında ama giderek üstüne koyuyor ve e, gözden kaçan bir şey var. Yani sadece attığı attırdığı pozisyonlar değil, tek topu da muazzam oynuyor. Yani hiç gevelemiyor.
Onu ben şöyle tamamlayabilirim.
Lütfen.
Sara'nın lüzumsuz işi yok.
Heh.
Basit oynuyor.
Bravo. Söylemek istediğim bu. Ama çok efektif.
Basit oynuyor. Çünkü geldiği lig bu işte, anlatabildim mi?
Tek yani tık tık tık.
Sara'ya arkadaşları alışırsa İnanılmaz akıllı oynuyor.
Bu arada Beşiktaş ilk yarıyı bir sıfır önde kapadı.
Tek
Onu da hemen söyleyelim.
kulüp tarihinden en yüksek bonservisi verildiği için çocuk belki biraz onun altında ezilir mi diye geldiği günden bu yana konuşuyorduk. Akıllı oynuyor, basit oynuyor. Ben sana söyleyeyim.
Evet, çok. Çok.
Onun mutlaka Premier Lig'den tali talibi olur.
En çok dikkatimi çeken şey.
O getirdiğini de kazandırarak gider. Fazla fazla kazandırarak gider. Çünkü o, o, o ligi bilen bir adam yani. Oraya da gider bu adam geri.
Evet.
Ben sana söyleyeyim.
Bir de attığı toplar Ümit hep böyle löp inanılmaz final topları var ya, önemlidir o. Yani onu biraz hızlı atsan o koşuda yakalayamaz. Toptan hızlı olamayacağına göre göz göze çok iyi geliyor.
Tabii.
Yani işte oyuncu çıktıktan sonra o saniye çok önemli ve top ölü ölü düşüyor top.
Tam onu söyleyecektim. Mesela Sara gibi bir adam varsa Barış'la Yunus'un bunu kovalaması lazım.
Bravo.
Ben Sara top alsın, kenar oyuncusu oluyor.
Alır almaz
Pas atarım.
Giderim abi.
basarım diyor. Tabii.
Sen futbol oynadın mı?
Biraz. Eskiden onu ben aldığımda diyordum hani
Gidin.
Evet.
yanımdakilere gidin diyordum. Ben aldığım zaman git kenardaki adam.
Evet, evet.
E çünkü niye toptan hızlı olamayacağın için.
Bu kadar basit ya.
Ya burada o bu önemli ama Galatasaray ne olursa olsun hep söylüyorum futbolda ikiyi bulacak abi.
Ya bir de.
Peki Beşiktaş'ı da süremiz az.
bir sıfır hep zor.
Beşiktaş'ı da konuşacağız.
Konuşalım.
İlk yarıda orada da enteresan şeyler oldu ama son olarak e, Evren senin o endişen devam ediyor mu? Hani bir sıfırda bitse ben çok endişeli olacağım demiştin.
Evet, evet endişem var hala.
Devam ediyor mu endişe?
Şimdi o, o yirmi dakikaya bakacağım ikinci yarıda.
Ama pozisyon yok Galatasaray kalesinde.
Yani o abi Alanya hiç abi Galatasaray aniden beş dakikada bozuluyor. Ve on dakikada maçı kaybediyor. Yani bu konsantrasyona bakıyorum. Şu an için bu olmadı. İkinci golü bulduktan sonra bakalım ne olacak. Veya bir sıfır gittiğinde neler olacak?
E, Galatasaray maçının istatistiklerine kısaca göz atalım. E, Gaziantep Beşiktaş maçını konuşalım. Bakalım enteresan rakamlar var mı? E, Mehdi'cim e, topla oynama elli yediye kırk üç, bir şut çekmiş Alanya.
Evet, bir tane var.
Bir şut. Orta bir. Yani bu sıfır hücuma yani neredeyse hiç gelmemiş demek.
Hiç gelemediler. Demek ki bu oyun topla çıkmada sen yapamıyorsun bu oyunu.
Baksana Ümit.
Çıkamıyorsun.
Korner yok.
Ama bugün çok da öyle bir şey de olmadı. Hani ben aslında ilk on beş dakika derken çok da Alanyaspor'un böyle topla çıkacağı bir şey de olmadı. Yani hiç Fenerbahçe maçı kadar çıkamadılar.
Evet.
on sekiz
Başlayamadılar.
Çıkamadılar, evet. Galatasaray'da ama biraz izin vermedi bunu. İlk yarı izin vermedi. Ama şimdi verirse...
Çok kenardan başladı. Fenerbahçe maçı çok cepheden çıkmaya çalıştılar. Bunda kenardan başladılar.
Heh, bravo. Yani o göbekten değil de Fenerbahçe maçı göbekten çıktılar.
Onu demek istedim. Heh? Fenerbahçe.
hataları da getirdi devam.
Tabii. Şimdi kenardan çıkmaya çalışıyorlar.
Peki o zaman Beşiktaş sohbetine e, Mehdi diyor ki Beşiktaş'ın istatistikleri de çok benzer. Oradan Beşiktaş maçına, Antep'teki mücadeleye geçelim. E, Beşiktaş neredeyse yüzde yetmiş topla oynamış. Burada yani Galatasaray maçından, ya Galatasaray maçına ne zaman kafayı çevirsen top Galatasaray'da gibiydi ama elli yedi kırk üç, burada altmış sekiz otuz iki, yani büyük fark var.
Bayağı bayağı.
on şutu var Beşiktaş'ın. dokuz ortası var.
İsabetli pasa bak.
dört korneri var. Yani neredeyse e, Dolmabahçe'de gibi bu rakamlar.
Ya evet ya görüntü o.
on sekiz kez rakip ceza sahasında topla buluşma var. Bu arada tabii e, hanginiz söyledi? Sen söyledin değil mi? Bence ilk yarının en önemli notu yirmi birinci dakikada Paulista'nın
Doğru işte.
Tabii.
sol baldırının
Ya milli maç arası var ama arka dire oldu mu yani en kötü iki hafta dinleniyorsun.
Atması. Çok kritik adam.
Yani o iki haftanın üzerinde bir yaş da var. İyileşme süreci falan üç haftayı bir, ya nereden baksan bir ay da bulabilir. Bu Beşiktaş'ın büyük kayıp. Çünkü arka taraf öyle bir oturmuştu ki yani oradan balanstan biri gitti mi takımın ritmi her şey omurgasına gidiyor.
Evet, evet. Zaten en kırılgan yerlerden biri Beşiktaş'ta.
Evet.
Peki Ümit, Ümit sen ilk yarıyı ne diyorsun?
İlk fireyi verdi.
Nasıl değerlendiriyorsun Antep'teki ilk yarı için? Tabii gözlerimiz birazcık da Muçi'nin üzerindeydi. Ne yapacak, ne edecek? Ee, oradan başlarsan çok sevinirim.
Muçi şey ya, zengin bir adamın oğlu gibi oynuyor. Torpille oynuyor gibi. Hayatta ben böyle bir şey hayatımda görmedim ya. <laughs> Vallahi billahi. Yani sanki babası Beşiktaş'a sponsor olmuş, oğlumu oynatın garantisi istemiş sanki. Ben böyle bir şey
Bir şey
Yok
görmedim abi.
söyleyeceğim.
ya o kadar da değil.
Ya vallahi
Yani
Yetenekli adam da yani.
yok abi, ne yeteneklisi Allah'ını seversen.
ya o tabii egzajere etmeyi seviyor da şöyle, bu arada çok enteresan bir şey söyleyeyim.
Ama ailesi zengin herhalde değil mi?
Hı?
Onu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Onu bilmiyorum ama sporda bu tabii kullanılan bir şeydir. Yani eleştirirken bu tür yaklaşım.
Tabii tabii. Bir...
Bir tane istisna var biliyor musunuz? O da hayır hayır ben N B A'den vereceğim.
Weghorst mu? Babası o. Ha.
Bill Laimbeer diye o e, eski e, Detroit'in e, gelmiş geçmiş N B A'in en sert takımıydı. Muazzam bir takımdı. Bill Laimbeer diye. O, o da çok önemli bir sen şeydi, uzundu. Babasından zengin olmayan tek N B A oyuncusu tarih.
Babası da zengin oldu.
Babasından zengin olamayan tek N B A oyuncusu. Ama muazzam mücadeleci bir adamdı yani.
Ya şimdi insan
Bu, bu söylediğini bozan bir örnek olduğu için söylüyorum.
bu kadar bak, tabii ki yani insan üzülüyor. Şöyle üzülüyor. O da bir futbolcu. Neticede biz de o mesleği yaptık ama bir adamın hiç mi üstüne koymaz abi? Yani bir adam bakıyorsun, biraz yetenekli falan dedik geçen sene. Çünkü geçen sene takım o kadar kötüydü ki. Muçi bile hani biraz kımıldayınca diyorduk ki aa bu olur.
Biraz kıpırdanan,
Biraz el ayağı düzgün oyuncular takıma katılınca dedik ki tamam Muçi yani hakikaten yok abi. Ya parmağın ucunda koşuyor ya bir oyuncu, düşsene Evren abi. Yani böyle parmağın yani en ufak bir şarjda bu adam yıkılacak bir oyuncu. Ceza sahasına giriyor, şut denemiyor. Halbuki bu kadar kaliteli oyunculardan öğreneceğim bir şey olur. dört ay geçti, iki ay kamp, sekiz haftada buradan. Nereden baksan dört dört buçuk ay geçti. Geçen sene de yarı devre geldin. Bir adam hiç mi üstüne koymaz abi?
buna katılıyorum ama bu maçın özelinde mesela Joao Mario çok daha tecrübeli, çok daha, ama Muçi'nin de sevdiği pozisyon bu değil yani. Hani Muçi bence Rafa'nın yedeği olur yani.
Ben sana söyleyeyim Muçi, Muçi oranın oyuncusu değil.
Değil.
Şimdi onu geçelim.
Yapamıyor onu yani.
Bir de ne var? Ceza sahası içine girdiğinde çok kararsız.
Çok.
Kafası karışık değil mi?
Geç düşünüyor. Yani vursam mı atsam mı derken en son bir daha çekip geriye veriyor.
Vurayım mı, vurmayayım mı, versem mi? Bravo. Zaman kaybediyor bu.
Bak Van Bronckhorst bile
Doğru.
Düşündüğün an yap, götür işi bitir, sonuçlandır.
Daum mesela rahmetli Nobre'ye yaraşmak için bir ara sağ kenara attı onu. Alex var, Pierron'da.
Evet, doğru. Evet.
Eğer bu da Joao Mario'ya yaraşmak için bunu oraya atıyorsa vah ki vah, ben sana söyleyeyim. Ya üçlü orta sahaya dönecek, üç bir iki yapacak, çift santrafora dönecek.
Ya da üç iki bir yapacak. Eski Fransa milli takımının Roger Lemerre'le oynadığı gibi.
Yani bence bu kadroda Muçi on bir oyuncusu değil.
Öyle Joao Mario'ya yer açmak için falan olmaz yani.
Yani ideal on birin parçası.
Değil. Ya Beşiktaş aslında kötü oynamıyor.
Rafa'nın yedeği olur benim gözümde.
Yani şu an en iyi senaryo oldu Beşiktaş için. Yani bu ön taraftaki oyuncuları sprinter değil, ona göre oynuyor ve golü de buldular.
İlk yarı rakamları da çok iyi. Pozisyon çok. Tabii.
Ya buradan sonra ama ikinci yarı sıkıntılı. Ben öyle görüyorum, bilmiyorum.
Çok kritik anlar var. Emre Taşdemir santimlerle ofsayta yakalandı.
Offside.
İlk yarı bir bir girsen.
O aşırtı pozisyonu diyorsun değil mi?
Tabii tabii işte yani Soresco'nun attığı gol ofsayta takıldı.
Evet, sonrası. Yok, bir tane de karşı karşıya da attılar. A, üstten değil.
Ha o da ofsayt değildi bu arada.
O da offside.
O Kereke o.
Bu milli takım gidişleri de dönüşleri de böyle hep sıkıntılı oluyor.
O yüzde yüz.
Hiçbir oyun şeyi vermiyor biliyor musun? Milli takıma gidişler de dönüşler de o maçlar hep böyle oluyor.
Avrupa Kupası maçların tam giderken akılda orada oluyor biraz. Ama Beşiktaş'ın zaten kadrosu baktığında bu konuda zaten ileriye götürmeyecek gibi bir kadro. Beşiktaş bir an önce Ocak ayı gelsin diye dua ediyordur Van Bronckhorst.
Yani ben hala Ümit'in e, maç önünde söylediği yani Van Bronckhorst'un bazı konularda hakikaten e, eli mi mahkum, mecbur mu? Bu arada Galatasaray maçının ikinci yarısı başladı. Son sözleri alalım ikinci yarılara e, dair. İki maçla ilgili düşünceleriniz neler, kapayalım.
Ben yine ne olursa olsun
E, maçların sonunda iki programla
yani iki büyük takım Beşiktaş'la Galatasaray'da kazanacak diye düşünüyorum. Beşiktaş biraz daha zor olacak. Yani son yirmi dakika falan Galatasaray'da yine kazanacağını düşünüyorum bugün.
Ümit senin tahminlerin neler? İkinci yarılara dair.
Yani vallahi iki maçta her türlü sonuca gebe. Bir şey diyemem.
Hala hala
Hayır. Çünkü Galatasaray'ın oynadığı oyun da keyif vermiyor. Yani Galatasaray... Ha unuttum söylemeye. Galatasaray belki de sezonun en az pozisyona girdiği ilk yarı oynadı. Var mı pozisyonu?
yani uzaktan üç şut var.
Az. Diğer maçlara çok az.
Ertuğrul'un çıkardığı.
İki tane.
Bir Mertens'in şutunu çok güzel çıkardı burada.
Hiç bu kadar pozisyona
Barış'ın pozisyonu var.
Ya yok evet.
girmediği bir maç olmadı.
Net diyemeyeceğim ama kaleyi yokladı. üç şut var Ertuğrul'un kurtardı.
Var.
Yani yine Ertuğrul e, hatasız oynadı. Onu da söylemek lazım.
Evet.
Peki. Çok teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Sizle sohbet bir keyif.
Sağ ol.
E, maç sonunda önce son kararla arkasından Top Bizde ile T V sekiz buçuk ekranlarında sekizinci haftanın kapanış maçlarını masaya yatıracağız.